Ay Samet şuna bak.
Çok tatlı ya.
<laughs> Bak bunda da nasıl?
Günaydın.
Günaydın.
Ya Samet abi bir şey soracağım. Kerem'i gördün mü? Çıktı mı? Ha, dün ben annemlerde kaldım ya. E, yani hani eve gelmiş midir? Geldiyse çıkmış mıdır? Ya gitmeden göreyim dedim.
Ay Kerem dün gece eve gelmedi.
Ya belki biz yattıktan sonra gelmiştir. Biz duymadık.
Yok canım. Yani ben çocuktan beri çıt olsa uyanıyorum. Kerem dün gece burada yatmadı.
İşte dalgınlık. Volkan'a gideceğim demişti. Muhtemelen orada kalmıştır.
Ay maazallah bak ben Samet'ime çok düşkünüm. Yani bir gün benim yanımda yatmasın sanırsın ben çivinin üzerine yatıyorum. Sen yine iyi dayanıyorsun vallahi. Ama Samet'im de beni hiç ihmal etmez. Yani işi ne olursa olsun mutlaka gece gelir benim yanımda yatar canım. Her aşık erkek gibi.
E, oldu o zaman. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Ya Hülya.
Boş ver onu sen. Şu mor takıma bakalım Samet.
Hadi bakalım.
Ha şu.
Ya Hülya'm bakalım da yani bunlar pahalı değil mi? Ya bir kenara koysak ileride çocuğa sermaye olur yani.
Nerede yattıysan orada uyanama inşallah Kerem Efendi. Bu dünya benim. Senin dünyan benim cehennemim oluyor. Var ya, ben de bu dünyayı senin başına yıkacak olan Ayşe'yim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bozulma. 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 Bozulma ya, bozulma. Ya bozulma. Gitti. Şş, şş, çalış. Vallahi Kerem beni öldürür. Bir şey yok mu ya tornavida? Tornavida gibi bir şey yok mu? Ya lütfen. Ha.
Ayşe Hanım, misafirleriniz geldi de sizi bekliyorlar.
Ee, tamam Canan. Tamam Canan sen şey yap git. Ben de geliyorum şimdi.
Tamam.
Ee Ayşe'cim tanıştınız sonunda Süha Hoca'yla.
Evet, nihayet tanıştık. Tekrar hoş geldiniz Süha Hocam.
Var. Var. Işık, potansiyel, enerji. Seni daha önce de görmüştüm Ayşeciğim. Ve sen de farklı bir tat olduğunu da görür görmez anlamıştım.
Te- teşekkür ederim.
Duygu akıyor. Eh, gözlerdeki fer yanmakta. Enerji ohoho alevli mi alevli. Seni öyle bir çalıştıracağım ki Ayşe. Çalışmamız bittikten sonra senden iyi bir aşık arayan bulamayacak.
E, şey Ayşe'cim, Burç.
Ha? Siz şey yaptığınızda haberlersiniz. Ben de şey yaparım ona göre.
Şey, ne? Ee, hoş geldin Burç.
Hoş buldum. Burç ben.
Sizinle çalışmamız bittiğinde reklam filmindeki o tutkulu öpüşmenin benimle alakalı olduğunu hiç kimse söyleyemeyecek. Size rol yapmayı değil, aşkı öğreteceğim.
Serpil Hanım.
Efendim?
Biz tamam bugün çalışalım dedik ama Burç biraz ilgisiz ve aynı zamanda ukala mı? Yani ben öpüşemem, öyle bir şey olmaz.
Eh, tahmin ettim Ayşe'cim. Zaten Süha Hoca seni yarın için hazırlayacak. Burç'u da o yüzden taktım peşimize getirdim.
Hmm.
Yalnız ben bir saat sonra kaçar. Benim başka bir işim var.
E başlayalım öyleyse hemen.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?